dokuzuncu Bölüm. Tren garının binasının sarı cephesi öyle hüzünlü gözüküyordu ki gözüme. Benimle birlikte yan yana yürüyen arkadaşlarımın yüzüne dahi bakamıyordum. Mavi tabelanın üstündeki Akşehir Garı yazılı kapıdan içeri girdik. İnsanlar kalabalıklar halinde kimi misafirini bekliyor, kimi de bineceği vagonun yolunu gözlüyordu. En büyük romanı Tren Garları yazar, çaresizlik, aşk, hüzün ve kavuşma, hatta belki de ayrılık diye geçirdim içimden. Sarı binanın arkasındaki uzun tren yolunun kenarındaki ahşap banklardan birine çaresizce oturduk. Paş! Paşam, bu şehri, bu anıları hiç unutmayın olur mu? Şehsuvar, kendini tutamamış, gözyaşları süzülürken bakışlarını öne eğmişti. Kısa bir veda olarak düşünün siz bunu, olur mu? Döneceğim geri, Ervan'ın yanında döneceğim. Bu söz, arkadaşlarımı hiç umutlandırmamıştı. İnanın çok zor be paşam, sizinle olan birlikteliğimiz ve dostluğumuzdan sonra biz nasıl gireriz o karargaha, nasıl geçeriz evinizin önünden, nasıl bakarız Akşehir semalarına? Acı acı gülümsedim. Alışırsın be Şehsuvar, insan çaresiz kaldı mı öyle katlanıyor ki bu acıyla saydığın şeylere. Mecbur katlanır hale geliyorsun artık, vedalar seni güçlendiriyor. Sesimi kömürlü trenin acı vaveylaları bozdu. Tren gara yaklaştığını haber verirken oturduğum yerden doğruldum. Arkadaşlarım da doğruldu. Talat, Şehsuvar ve Enver ağlamaktan kızarmış gözlerini benden kaçırırken sürekli taştan zemine bakıyorlardı. Dostlar, yutkunamadım, gözlerim doldu. En zor ama en güzel günlerimi sizlerle geçirdim. Kalbimi siz değerli dostlarıma emanet ettim, sizlerle güldüm, sizlerle ağladım. Sevdiğimden fazla sizlerle görüştüm. Aramızda olmayan dostlarım da var, çünkü onlar birer kahraman. Geride sadece Akşehir'i bırakıyorum. Anılar, dostluklar, aşk ve sevgi benimle bu trene binerek benimle kalbimde geliyor. Şehsuvar, Talat, Enver, Fuat ve Cezmi, varınızla yoğunuzla iyi ki tanıdım sizi dostlarım. İttihat ve Terakki'nin yiğitleri olarak son damla kanımıza kadar savaştık biz bu şehirde. Devrimci yüreğim çok yoruldu, artık onu sanatla dinlendirecek elveda dostlarım, elveda Akşehir. Elveda güzel Akşehir. Dördümüz sıkı sıkı sarılırken tren kül rengi dumanlar saçarak perona yanaşmıştı. Elveda Rauf Paşam, bir daha görüşünceye dek elveda. Burada bir Akşehir sizi hep bekler. Şehsuvar buğulu sesiyle araya girdi. Erva Hanım'la size mutluluklar, dostuma belki de son kez sarılırken. Mehpare kızıma iyi bak, üzme onu, canından çok sev, dedim.
Paloma ninenin bana verdiği öğüdü, ben dostum Şehsuvar'a vermiştim. Kondüktörün vaveylaları kulağımda çınlarken dostlarımdan ayrılarak onlara el salladım. Tamamdır Rauf Pa. Paşam, dedi Şehsuvar arkamdan. Ellerimdeki bavullarımla trenin içine geçerek boş koltuklardan birine yerleştim. Artık gitme zamanı gelmişti. O an trenin camından dostlarıma bakarken kendimi tutamamış, hıçkırıklarla ağlamıştım. Tren çoktan demir rayların üstünde kayarak Selanik'e doğru yol almıştı. Gözlerim sürekli bulanırken camdan film şeridi gibi akan ağaçları, kırmızı kiremitli evleri ve elektrik direklerini göremiyordum. Başımı oturduğum koltuğun bir kenarına çaresizce yaslarken gözlerim yavaş yavaş kapanarak uykuya dalmıştı. Ertesi günün sabahında tren, Selanik garında durmuştu. Son durağa geldiğimi anlayarak hızla toparlandım ve trenden indim. Karnım feci şekilde açtı, garın solgun renkli duvarının dibinde simit satan orta yaşlı adamdan simit aldım ve simitten büyük lokmalar ısırarak ağzımın içinde geveledim. Ellerimdeki bavullarla garın önüne çıktığımda arabalar vızır vızır işliyor, zaman zaman süslü faytonlar bu trafiğe eşlik ediyordu. Selanik, diye fısıldadım dişlerimin arasından, ne kadar da büyükmüş meğer, hayallerime sığmayacak kadar. Tren garının önünde bir Cadillac gördüm. Kırmızı Cadillac marka araba çalışırken ince bıyıklı adamın yanına sokularak Ervan'ın verdiği adresi adama gösterip, "Ben bu adrese gidiyorum, beni de gittiğiniz yere kadar bırakır mısınız?" Adam, ince bıyığını düzelterek kısılmış gözleriyle kağıtta yazılı adresi okudu. Ardından imalı bakışlarıyla beni süzdü. Atla, beraber gidelim, ben de oraya gidiyorum. Parlak kırmızı Cadillac'ın ön koltuğuna kurulurken bavullarımı kucağıma basmıştım. Yüreğimin bir tarafı kan ağlarken diğer yanım Erva'ya kavuşacağı için heyecandan neredeyse ölüyordu. Cadillac Selanik'in tarihi sokaklarında gürleyerek ilerlerken adam, burnunun ucuna düşen güneş gözlüğünü sol elinin işaret parmağıyla yerine itti ve uyaran gözlerle, "Bu gittiğin adres, bugün biraz kalabalık, dikkatli olasın," dedi. "Teşekkürler efendim uyarınız için," dedim. Burada da cumbalı evler vardı, lakin Akşehir'dekinden daha farklıydı. Kaldırımların üstünden insan selleri akarken sanki Selanik'te harp olmamış gibiydi. Kırmızı Cadillac yan yana sıralanmış villa tarzı evlerin önünde durdu.
Adamı, naneli çiklet kokan nefesiyle. İşte burası, bu caddeyi takip et ve elindeki adresten numarayı bul kızam dedi. Her şey için minnettarım efendim, iyi günler diliyorum size. Adam, dikiz aynasını düzeltirken sessiz kalmayı tercih etmişti. Ellerimdeki bavullarla arabadan indiğimde Cadillac, arkasında bir toz bulutu bırakarak kaybolmuştu. Olduğum yerde son derece lüks evler vardı, kapı numaralarını izlemeye başladım. Evlerin bahçelerini mermer fıskiyeli havuzlar, duvarlarını mor begonviller süslerken pencerelerdeki panjurlar sıkı sıkı kapalıydı. Birkaç adım daha attıktan sonra kar beyazı bir villanın önünde durdum. on beş numara, işte burası, diyerek bir süre evin cephesini süzdüm. Tam ellerimdeki bavullarla bahçe kapısına yaklaşacağım sırada evin kapısı açıldı. Önden uzun boylu, esmer tenli ve biçimli saçlarıyla yakışıklı bir adam çıkarken arkasından da tül elbisesinin fırfırlarını savurarak Erva çıktı. Erva, adamın dudaklarına bir öpücük kondururken, onu hemen kapının önüne bekleyen Mercedes'iyle işe uğurladı. Evet, Erva çok zengin bir tüccarla evlenmiş, bu villaya yerleşmişti. Gözlerim dolarken yutkunamadım, terden alnıma yapışarak gözlerimi perdeleyen saçlarımı geriye doğru savururken ağladım. Hıçkırırken ellerimdeki bavullar yere düşmüş, daktilom parçalara ayrılmıştı. Tüccar işine giderken Erva ile göz göze geldik. Uzun yoldan yanına doğru adımladım. Hıçkırıklarla ağlayarak boynuma sarıldı, kokusunu ciğerlerime çekerken ona sarılmak gelmedi içimden. Mecburdum Rauf, gerçekten mecburdum. Hayallerimle gelmiştim ben sana, rüyalarımda sevmiştim ben seni ama olmadı be Erva. Veda. iki Mart bin on beş. Yeniden Akşehir'deyim. Bu mektubumu yazarken elimdeki kalem, vicdanımı çiziyor, yüreğimi kanatıyor adeta. Sana gelmiştim ben, sana kavuşacağım günü iple çekerken, bütün umutlarımla koşmuştum ben sana. Evet, ben o tren istasyonunda bir daha hiç gelmeyecek treni beklerken, kalbim beni aldatmıştı. Ağlamaktan gözlerim şişti, kalbim kan ağladı. Veda etmeyi hiçbir zaman sevemedim ama şu kısacık hayatımda sen olmazsan veda edeceğim birçok şey var. Tat almıyorum artık yaşamaktan, gözyaşlarım kurudu. Veda kelimesini senin için bu satırlara işledikçe, ruhum sıkışıyor ve yok oluyorum. Omuzumda köpük köpük dağılan dalgalı saçların, gözlerime bakınca parlayan ela gözlerin, beni öperken nemlenen ıslak dudakların.
Dostlarıma bırakıyorum bu mektubu, aşkımı ben kadar onlar da çok istediler. Sizi de çok üzdüm be, affedin dostlar. Erva'dan nefret mi ediyorsun diye soruyorsunuz ya. Hayır, hala çok seviyorum onu. Şimdi ve gelecekte. Acı bir harbin içinde dahi olsak seveceğim seni Erva demiştim. Vatan harbi bitti, yüreğimin harbi başladı. Saman sarısı kağıt dolarken, küllüğümde yanan sigaram ve masamın bir kenarında duran altıpatlarım bu mektuba eşlik ediyor. O an tutuldum kaldım, esmer adam seni öperken bile konduramadı yüreğim bu sevgiye bunu. Nasıl sevmişim, ben bile bilmiyorum, minik kalbim zifiri bir karanlığın içinde hapsolmuş adeta. Seni mi sevmiştim, yoksa seni sevmeyi mi sevmiştim bilmiyorum, lakin sana deli gibi aşığım. Herkesten gizli geldim bu otel odasına, herkesten gizli yazıyorum bu veda satırlarını size. Siz bunları okurken ben çok uzaklardan sizi izliyor olacağım. Yüreğim çok ağır geldi bu aşka benim. Ben de Paloma Nine gibi asla beklemekten vazgeçmedim ve geçmeyeceğim. Çok seviyorum seni Erva, yüreğimdeki umut kırıntıları hala burada duruyor. Gözyaşlarım zaman zaman kağıda düşüyor. Sesinle hayata tutunmak, senin ellerinden tutup gözlerine bakabilmek bile büyük bir keyifti belki de. Bana bıraktığın Suç ve Ceza romanını bitirdim. Herkesin bir suçu vardı, benim suçum ise seni çok sevmekti Erva. Sevmek, sevilmek ve aşk ne kadar güzel duygulardı. Bir romanda yaşayacak şimdi bu duygular Erva, senin de okumanı istediğim romanda gizli olacak. Akşehir Batı Cephesi'nin cevval yürekli komutanı senin ellerinden tutunca pamuk gibi oluyordu. Ha bir de unutmadan, Paloma Nine seni çok seviyordu Erva, aşkımızı çok seviyordu. Her gece Garp Otel'in penceresinden Akşehir'i izlerken ona senden bahsediyordum. Villanın önünde düşüp parçalanan sadece daktilo değildi Erva, umutlarım, aşkım, heyecanım ve tutkum da parçalanmıştı. Artık yaşamak istemiyorum, yaşasam da hiç keyif almayacağım biliyorum. Tek umudum seni Mustafa Kemal'e anlatırken onun çakmak çakmak yanan gözleriydi. Gözlerine son kez baktığım an, ellerini son kez tuttuğum an, dudaklarını son kez öptüğüm an ve kalp atışlarını son kez hissettiğim an hayatımın en mutlu anıymış bilmiyordum Erva, bilmiyordum. Bizim aşkımız Masumiyet Müzesi'nin en güzel rafında saklansın. Güzel kokulu mendilin, bana armağan ettiğin romanın, o gece karda önüme düştüğünde üzerindeki tül elbisen, hepsi güzel bir anı olarak saklansın. Seni seviyorum Erva, imkansızı umut edecek kadar çok seviyorum seni. Elimdeki kalemi bir kenara bırakırken altıpatlarımı aldım. Namlusuna kurşun sürdükten sonra titreyen ellerimi kalbimin üstüne götürdüm.
Gözlerimi kapadıktan sonra kurumuş dudaklarımı nemlendirdim ve Erva'nın mendilini koklarken, hiç düşünmeden tetiğe bastım. Kurşun kalbimi delip geçerken kalbimden fışkıran kan, kağıdı kırmızıya boyamıştı. Parmaklarımın arasından gevşeyen silah, ahşap zemine düşerken başım masaya düşmüş, kırmızı fesim yere yuvarlanmıştı. Namusum gibi koruduğum altı patlarımla kıymıştım canıma. Öyle ya, aşk yarım kalan öyküleri, kendi kanınla tamamlayabilmekti belki de. Bedenimden ayrılan ruhum, kanlar içindeki cansız bedenime öylece bakıyordu. Bu dünyada olmadı ama diğer yaşamımda senin aşk şerbetinden içmek için hazır bekliyor olacağım. Bak işte, Akşehir'de bir güneş daha batıyordu. on beş Şubat iki bin yirmi iki. Akşehir.